Sevgili dostlar, hepinize günaydınlar olsun. Bugün Cuenca'daki son günüm artık. Şimdi <laughs> terminalde buse gidiyorum. Dedim, adım attım ve yağmur başladı abi. Şuraya bakar mısınız ya? Neyse, şöyle bir hostelde kaldım. Evet arkadaşlar, şimdi size bugünkü planımdan bahsedeyim. Ambato ismi verilen bir şehre gideceğim. Yaklaşık yedi saat sürecek otobüsle. Oradan da Baños de Agua denilen bir kasabaya geçeceğim. Orası bayağı ünlü bir kasabaymış. Su sporların, doğa olaylarının olduğu yer falan. Ee, yalnız Cuenca'dan direkt olarak Baños de Agua'ya giden bir otobüs yok. Önce Ambato'ya gidiyorsunuz. Ardından artık küçük bir otobüs veya minibüs gibi bir şeyle de kırk beş dakikalık bir yolculukla Baños de Agua'ya ulaşıyormuşsunuz. Bakalım gittiğimizde hep beraber göreceğiz. Hava yağmurlu dedim ama çok ince ince yağmur yağıyor. Gayet güzel aslında. Şimdi e, buradan dünkü müzeye <laughs> on dakikalık bir yayan yürüyüş yapacağız arkadaşlar. Oradan da otobüs atlayıp otobüs terminaline gideceğiz. Yalnız otobüs terminalinin bulunduğu bölge birazcık tehlikeli arkadaşlar. Ben dün bilet almak için yürüyerek gittim. E, müzeden sonra hem etrafı keşfedeyim diye. Biraz korktum açıkçası. Zar zor attım kendimi terminale. Otogarın çok çok yakınında kalmıyorsanız, ki zaten tehlikeli olduğu için kalmanızı önermiyorum. Ya otobüsle ya da taksiyle gitmenizi öneririm. Şimdi terminalde görüşürüz. Sevgili dostlar, Müze Pumapungo'nun hemen karşısındaki duraktan L yedi, Lüleburgaz'ın L'si ve yedi numaralı e, otobüse bindiğinizde tam on dakikada e, otobüs terminalinde oluyorsunuz. otuz sent ödüyorsunuz bu arada. Taksiyle gitmek isterseniz ise aşağı yukarı üç dolar gibi bir ücret ödüyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi otobüsü bekliyorum. Saat on iki elli üç. Aşağı yukarı bir otuz yedi dakika var. Sırt çantasını verdik. Çantalar önceden veriliyor arkadaşlar. Ee, aynı uçakta gibi check-in yapılıyor. Bu şekilde ben böyle küçük çantam ve pazar poşetimle, <laughs> torbamla otobüsümü bekliyorum. altı dakikalık rötarla kalkıyoruz arkadaşlar. Yalnız şuradaki klimanın kapağı kırılmış ve aşırı soğuk geliyor. Bir çözüm buldum buna. Evet. Şimdi daha iyi. Ya hava çünkü değişiyor abi. Bir sıcak bir soğuk. Tropikal bir hava var yani. Şöyle satıcılar da ara ara biniyor. Sürekli bir şey satılıyor.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Böyle gördüğünüz gibi çakma e, Apple Watch'ları da burada satıyorlar.
Una bonita tarde para todos los amigos. Qué pena en realidad molestarles, de acuerdo, mil disculpas. En lo posible seré breve, respetando su tiempo.
İnceleyelim bakalım nasılmış.
Mis amigos, en esa oportunidad les he traído un detalle muy bonito, de pronto lo pueden compartir con la pareja, tal vez con la esposa, con el esposo, con el novio, con la novia, ¿por qué no, mis amigos, para uso personal?
Bunun şeyi yok, pili yok herhalde ya. Neyse dur bakayım. Aa, şu yandan çalışıyormuş.
Ya que una buena carta de presentación no es solamente el vestir bien, o de pronto lucir una bonita sonrisa. Amigos, una buena carta de presentación también es oler bien, oler rico, sabroso, delicioso, ¿verdad?
Abi çok basit bir şey ya. Ekran ekran basmıyor yani.
Es por eso con esa oportunidad les he traído estos bonitos detalles.
Böyle çocuk saati gibi bir şey.
Oiga, son unos arales, perfumes, una clase de compromiso, ¿está bien?
Bu neymiş?
Le gusta, le interesa, lo puede llevar, permítame.
Bu da Xiaomi'ninkine benziyor.
O si no, al finalizar mi diálogo me lo retorna, ¿sí?
Bende var zaten.
O sea, me devuelve, pero sin importar mucho.
Ama bunlar çok kötü ya. Vasat gerçekten.
Que le conozca, sepan de qué se trata. ¿Qué haría, señor? Le muestro, joven, disculpe. Si desean, los pueden abrir para que perciban la fragancia. Entonces, sin ninguna clase de compromiso, ¿está bien?
Non-stop party.
Permítame, reina. Le muestro, joven, disculpe.
Abi bunları aldım var ya, şey olur ya. Alerjim var benim böyle saçma sapan saat silikonlarına veya saat demirlerine, eğer orijinal değilse parfümlere de var. Aslında şöyle kıyafetlere falan olabilir ama ihtiyacım da yok ya. Kim bilir kaç para. Men trilyonmuş.
Si desean, los pueden abrir para que perciban la fragancia de pronto.
<laughs> Ben de satışa mı çıksam acaba abi, destek amaçlı. Abi şoför beni saçma sapan bir yerde bıraktı. Ne terminalde ne bir yerde. Benim Baños de Agua'ya gitmem gerekiyor. Ambato'ya geldim ama. <laughs> Abi ben şimdi nereden sikten bulacağım Baños de Agua'ya giden şeyi ya. Var ya, tamamen şansa şöyle bir yer buldum abi. Otobüsten indikten sonra bir iki adım attım. Tamamen şans yani. Yoksa otobüs şoförü söylediği falan da yoktu yani. Hani dedim Baños de Agua Santa'ya gideceğim. Ya dedi buradan taksiye binip şeye gitmen gerekiyor dedi. Terminalde bu sesle. Otobüs terminalinde. Lan salak desene. Karşıda iki adım attığın zaman orada Baños'a giden otobüslerin olduğunu. Bakın arkadaşlar. Şurada indirdi beni. Orospu çocuğu ya. Allah'tan gördüm yani ha. Görmesem yollarda perişan olacağız ya. Neyse saat şimdi yirmi elli yedi. dokuz buçukta bir otobüs gelecekmiş. Ya otobüs dedim de küçük bir şey galiba. Veya büyük bir otobüs ama ufak ufak yerlere uğrayarak gidiyor gideceği yere. Çünkü Baños de Agua Santa küçük bir yer. Şöyle bir yer. İşte burada fotoğraf var.
Orada zaten ufak bir yer olduğu için de orada beni bıraktıktan sonra e, üç yüz metre falan yürüyeceğim hostele, o kadar. <laughs> Neyse şimdi dokuz buçuğa kadar bekliyoruz. Ya orospu çocuğu almadı beni ya, almadı ya. Yer yokmuş ya. Bir saat sürüyor zaten. Nereye yer yok ya? O zaman niye beni beklettiriyorsun ya? Boşu boşuna içeride yarım saat bekledim ya. Şimdi otostopa başladım ben. Anasını sikeyim böyle işin ya. Amına kodum çocuğu. Zaten bir saatlik yol ayakta da giderim. Neyini almıyorsun ya? Neyini almıyorsun? Al işte kimse durmuyor. Sik gibi kaldık burada amına koyayım. Bir saatlik yola gidemeyeceğiz ya. Abi bir otobüs turu sonunda Baños'a giden. Ee, onunla beraber gidiyorum. Otostop çektim ama otostopu otobüs gelene kadar denedim. Kimse durmadı zaten. Bu şekilde bir saatlik yolculuğumuz var. Bir saat sonunda umarım sağ salim şu hostele kendimi atarım artık. Sevgili dostlar, kırk beş dakikalık bir yolculukla Baños de Agua şehrine, kasabasına, köyüne neyse geldim. bir dolar yirmi sent verdim bu arada ve kırk beş dakika sürdü. Ee, terminalde indim. Şimdi yürüyorum abi. Çok yakın zaten, üç yüz metre falan. Görüşürüz abi. Sevgili dostlar, akşam gezisine çıktık. Hem şöyle bir e, yemek yeriz hem de etrafı sizlere gösteririm diye. Daha önce gündüz çıkmamıştım. Gece de çıkmamıştım daha doğrusu. E, şehrin, kasabanın meydanlarını keşfetmeye vesaire. Zaten dün akşam biliyorsunuz çok e, sıkıntılı bir yoldan geldim. E, bugün de e, bir takım aktivitelere katıldık. Dolayısıyla ancak şimdi e, vakit bulabildik. Abi şunlardan çokça var ya. Şu var ya, et değil. Bana et diye verdiler ama köfte çıktı. Bizdeki aynı satır köfteye benziyor. Burada da var. Şu köfte patates olayı burada çok meşhur. Zaten daha önce de gösterdim. Pirinç ve mercimek. Böyle balık malık işte iki buçuk üç dolar falan yani. Hep öyle. Yemekler aşağı yukarı aynı. Restoranların tipleri de aynı. Bakın bu karşıda da iki buçuk iki buçuk. Bakın arkadaşlar, bu tur şirketlerinden çok fazla var. Aynı zamanda bisiklet falan da kiralıyorlar. Bakın şurada var, şurada var. Böyle yol boyunca tüm ara sokaklarda, ana meydanlarda, caddelerde hepsinde bunlar mevcut. Tabii kaldığınız hostellerde de bunlar var. Onları düşündüğüm zaman çok fazla ajans olmuş oluyor. Dolayısıyla rekabet ve kalite de yüksek oluyor. Fiyatlar da ucuz olmuş oluyor bu şekilde. Bakın burada bir tane daha var.
Ya tabi bunlar tek tek girmenizin mümkünatı yok abi. Ya şöyle dört beş tanesine bakıp e, fiyat alırsanız daha iyi olur. Zaten üç aşağı beş yukarı on on iki dolardan falan başlıyor e, şeyler, aktiviteler. Burası da Parque Central diye geçiyor arkadaşlar. Kasabanın ana meydanlarından biri. Ama şu an çalışmalar olduğu için kapalı durumda. Böyle karşısında çok tatlı bir restoran var. Şurada bir restoran daha var. Restoran, hostel, otel karışımı bir şey. Yani işte bu Baños de Agua Santa'nın e, olayı burası arkadaşlar. Merkezi burası. Yeme, içme, konaklama. Geriye yapılacak, aklınıza gelecek çoğu şey burada. Bankalar burada. Bakalım daha böyle merkeze doğru iniyorum şu an. Burası da Mercado Central'miş arkadaşlar. Akşam saatte olduğu için kapalı tabi. Mercado'ları çok severiz. Buraya da tabii ki test edeceğiz.
Salías del templo un día, llorona, cuando al pasar yo te vi. Hermoso
Gerçekten çok canlı arkadaşlar ama işte şu trafik olayı bu Peru ve Ekvator'da çok kötü ya. Korna yani. Burası da kasabanın basilikası arkadaşlar. Gece gerçekten çok şahane gözüküyor ya. Gündüz görmedim ama bu tip yapılar geceleri mükemmel gözüküyor aydınlatmalarıyla beraber. Şöyle böyle yana doğru uzuyor. Burada satıcıların olduğu bölüm ve hemen arkasında da Basilika'nın meydanı var arkadaşlar. Plaza de Basilica diye geçiyor ama burası da diğer plaza gibi e, şu an tadilatta olduğu için kapalı. Tam meydanın kalbi burası arkadaşlar. Kasabanın kalbi burası. Şöyle ilerlediğimiz zaman çok da fazla bir şey göremiyoruz. Burası artık e, popülerliğini yitirmiş durumda arka taraflar. Buralara kadar çok fazla bir şey yok. Gece saatleri olduğu için çok da geç değil aslında. Saat yedi buçuk falan ama ilerlemek istemiyorum. Şöyle etrafında hep hosteller vesaire var. Yalnız benim dikkatimi çeken şey şu oldu. Şöyle hep beraber <laughs> yürüyelim geri. Göstermeyi unuttum. Şu yukarıdaki e, ışıkları görüyor musunuz bilmiyorum ama orada sanırım restoranlar falan var veya otel gibi bir şey. Bir de şurada Yahudi yıldızı var. Bir sinagog olabilir orası. Sinagog ve aynı zamanda haç işareti var arkadaşlar. <laughs> Yani hem sinagog hem kilise var sanırım. Şurası da restoran veya gece kulübü gibi bir yer.
Olmazsa olmaz bu şekilde plastik harflerden ismini de yazmışlar arkadaşlar kasabanın. Demek ki <laughs> Basilika değil de bu yazının olduğu yer kasabanın kalbi. Öyle gerçekten güzel gözüküyor ama orada tabii gündüz fotoğraf çekilmek lazım ya. Burada açık hava, güzel restoranlar da var. Bakalım ne yiyeceğimi bilmiyorum ya. K F C M F C de var ama öyle o tip şeyler de yemek istemiyorum ya. Şuralarda yine aynı şekilde devam ediyor. Şurada çok güzel bir kafe var. Bakın hemen şöyle size içerisini göstereyim. Burada Ekvator'da kahve çok meşhur olduğu için. Daha doğrusu kakao arkadaşlar, bu kahve değil. Kakao çekirdekleri, kakao meyvesi. Arkadaşlar bakın şu mercimek ve pilav <laughs> o kadar meşhur ki K F C bile koymuş ya menüsüne. Yani bu pilav ve mercimek abi biz de yiyoruz da. Yani koskoca ülkede şöyle küçücük bir şeyin bu kadar meşhur olması, her yerde olması çok garip değil mi? Yani biz Türkiye'de neler neler var. Yani zilyon tane şey var. Onlarla zilyon çarpı zilyon çarpı zilyon tane kombinasyon yaparsın. Yani pilav ve mercimek tamam çok güzel, ben de <laughs> seviyorum ama niye her yerde var abi? Niye? Tutulmayın kardeşim, şöyle bir şeye tutuluyorlar. Şili'de de böyleydi. Hep sürekli onu, sürekli onu, sürekli onu. Başka bir şey mi yok ya? Brezilya'da da mesela bu siyah fasulye gibi bir şey var. Her yerde kardeşim, her yerde ya. Bakalım galiba şöyle bir yerde yiyeceğiz yemeğimizi. Fiyat yazmıyor. Fiyat yazmayınca sormak da istemiyorum. İçerisi de boş. Abi ne yiyebiliriz ki ya? Vallahi hiç bilemedim. Burada ise restoranlardan daha çok barların olduğu bir bölge var arkadaşlar. Tabii şu an saat yedi on iki geçiyor. Bira var. Bakalım burada ne varmış. Erken olduğu için daha hayat başlamamış ya. Mekanla falan işim yok ya. İşimize bakacağız. Hostele gideceğiz. Video editleyeceğiz. Önümüzdeki günlerin planını yapacağız. Ondan önce tabii yemek yemem gerekiyor. Üzerine bir çay falan. Buralarda vakit geçirmek istemiyorum. Yiyeceğim yemeğin bulunduğu mekan bu şekilde. Bütün menüler iki buçuk dolar. Şöyle ismine hemen geçiyorum. Şunu yiyeceğim arkadaşlar. Şurada e, kırmızı et çorbası var. Makarnalı. Şurada bir e, nehir, Rio e, balığı. Bak az önce Brezilya demiştim işte şundan var. Bir de şurada bir e, tropik meyve içeceği var. Diğerleri aynısı işte mesela bunda salata yok. Bunda salata var, tavuk var. Diğerinde de karne, et var. Karşı tarafta da restoranlar var. üç aşağı beş yukarı menüler aynı. Fiyat da aynı. İçerisi de böyle abi.
Bakın. Bu gerçek abi. <laughs> Harbiden gerçek.
Eso es todo.
Real? Wow. Toro. Toro ecuatoriano?
Sí.
Sí.
Sí, solo que está seco y está ahí. Con todo como ves ahí, pues tocarle así nomás.
Ah.
¿Ves?
Sí, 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 sí.
Sí. Exactamente.
Oh, interesante.
Pues ahí ve.
Ok, eh, ¿dónde está baño?
El baño está ahí.
Böyle tabi altı yedi dolara da daha büyükçe servis e, menüler var.
Que es tomate con eh, ají picante, con tomate de árbol y cebolla.
Sí. Sí.
Todo eso ahí, exactamente.
Sí, cebolla. Es quinoa
Quinoa con carne, viene carne, quinoa, eh, hierbita y también viene carne, exactamente, así, a tu gusto, así.
con verduras. Ah.
Y ya te viene la tilapia frita.
Sí, muchas gracias amigo.
Ok.
Evet sevgili dostlar, şimdiden soyunalım, acı yiyeceğiz. Arkadaşlar, limonu sıkacağız abi. Bu tip çorbalara, etli çorbalara, tavuklu çorbalara limon çok iyi gidiyor. Böyle tarhanaya maranaya gitmiyor da. Tabii ben limonu çok seviyorum. Acıyı da çok seviyorum çorbayla. Turşu. Bazılarında yoğurt da çok güzel gidiyor. Bu arada şunu fark ettim. İnsanlar gerçekten çok e, misafirperver, çok güler yüzlü insanlar. E, garsonlar. Bakayım bu et dedi aynen. Şöyle tavuk boynu sandım ama etmiş. Çorbalar falan gerçekten çok besleyici. Kocaman yani çorbayla bile doyuyorsun arkadaşlar. Zaten ekmek ekmek yok buralarda. Kinoa çorbası. Bu arada yanlışım ya. Var ya bir sürü krem var. Yüz için ayrı, vücut için ayrı. Aptal gibi sürmedik sabah ya. Şey de bulutluydu. Şöyle pikanteden de. Şöyle bir içecek var. Marakuya gibi bir şey ya. Sí.
Como dijo pollero, ensalada, papas, limón, la tilapia frita entera, menestra y arroz.
Okay. ¿Qué pescado?
Este es tilapia.
Río.
Sí, de río.
Pescado río.
Sí, exactamente.
Aquí.
Eh, del oriente.
Oriente. Ah, ok.
Así, un poquito más lejos de aquí, solo que aquí, sí.
Ok.
Aquí otro pescado es una trucha. En cambio, este mucha gente lo consume porque es rico y sabroso. Tiene muchas proteínas.
Ah, sí.
¿Sí?
Sí. Ah, ¿es maracuya?
El jugo es de eh, maracuyá con avena y cuaco.
Ah, avena también.
Sí. Si gusta, ya le traigo otro vaso más, un poquito más grande para que Que guste ahí se llama.
Mm. Bayağı büyük. Şöyle avucumla göstermek gerekirse neredeyse yirmi üç yirmi dört santim balık. Şöyle az önce bahsettiğim, e, pilav ve mercimek, patates kızartması vesaire var. Arkadaşlar tekrar söylüyorum ama böyle kocaman bir tabak, kocaman bir çorba ve çorbanın içinde büyükçe bir et parçası vardı. Yani bizdeki bir yarım taze somun ekmek olsa sadece çorbayla bile doyardınız ki üstüne şöyle bir balık malık da geldi ve iki buçuk dolar arkadaşlar. Yani şu anki kurla herhalde elli lira bile yapmıyor. Yani kırk beş lira falan. Türkiye'de böyle bir şey yemek herhalde mümkünatı yok. Yanından bile geçemezsiniz. Herhalde sadece çorbaya falan elli liraya içebilirsiniz. Ayrıca bir tane daha getirdi şu içecekten arkadaşım. Çok iyi. Gerçekten çok lezzetli bir balık arkadaşlar. Ben balık severim. Çok iyi pişirmişler. Eşit pişmiş yani her tarafı. Şöyle sadece büyük bir kılçık var içerisinde. Öyle küçük küçük kılçıklar yok. Bu yüzden yemesi de çok zevkli ve kolay. Bu şekilde. Hepimize afiyet olsun.